Numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında şiirde Milli Edebiyat döneminin şairleri etkili olmuştur. Doğru arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminin etkisi vardır Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde. Doğru. Toplumsal konuları işleyen şiirlerde ölçü, uyak gibi biçimsel ögeler önemini yitirmiştir. Evet, çünkü toplumsal konuları işleyen şiirler biraz daha öğretici şiirlerdir. Bir amacı olduğu için sanat amacı yok. Bu yüzden de ölçü ve uyak yoktur. Bu da doğru. bin dokuz yüz ellilerden sonra toplumsal konulardan uzaklaşan kimi şairler imgeye e, ya da alaylamaya yönelmişlerdir. İroniye yani. Doğru arkadaşlar, bunu da eliyoruz. İkinci yenciler yeniden dış yapıda, biçime, konuda seçiciliğe ve anlatımda şairaneliğe yönelmiştir. Doğru arkadaşlar, biliyorsunuz ikinci yeniciler duyulmamış sözcükler kullanmayı seven bir topluluk. Bu da doğru. Şunları şöyle eliyoruz. Maviciler sanatsal söyleyişe karşı olmuşlar ve yalın halk dilini kullanmışlardır. Yanlış arkadaşlar. Mavicilerin dili yalın değil. Bu durumda cevabım E şıkkı. Yukarıdakilerden hangisi ilk kez Cumhuriyet döneminde görülen bir özellik değildir? Biçimsel özelliklerin ve sanatlı söyleyişin önemsenmemesi. Cumhuriyet döneminde görülen bir özellik. Herkesin anlayacağı yalın bir dil, bir üslup ve söyleyişin amaçlanması doğru. Sanat için sanat anlayışıyla seçkin bir şiir oluşturulmak istenmesi. Sanat için sanat arkadaşlar Tanzimat ikinci dönemde var, Servet-i Fünun'da var biliyorsunuz ki. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Bu ilk kez Cumhuriyet döneminde olan bir madde değil. Günlük sorunlar içinde kıvranan küçük insanların öyküye konu olması. Bunu da eliyoruz. Gecekondu semtleri ve fabrika işçilerinin romanlarda işlenmesi. Bunu da eledik. Cevabım C. Aşağıdakilerden hangisinde Cumhuriyet döneminde ard arda gelen topluluklar bir arada verilmemiştir diyor arkadaşlar. beş hececilerden sonra yedi meşaleciler gelmiş biliyorsunuz. Burada bir bilgi yanlışı var. Cevabım A şıkkı. yedi meşalecilerden sonra garipçiler yani birinci yeniciler. Doğru arkadaşlar bu. beş hececiler, yedi meşaleciler doğru. Garipçilerden sonra ikinci yeniciler, garipçilerden sonra maviciler de gelmiş arkadaşlar biliyorsunuz. Bunlar da doğrudur. Cevabımız A şıkkı. Divan edebiyatında görülen özelliklerinden hangisi Cumhuriyet döneminde hiçbir topluluk veya bilinen şair tarafından sürdürülmemiştir? Aruz ölçüsünün kullanılması arkadaşlar Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde biliyorsunuz ki aruz ölçüsü de kullanıldı. Bu yüzden bunu eliyoruz. Dilin Arap ve Farsça tamlamalarla yüklü olması bu yanlış. Çünkü dilde sadeleşme söz konusu. Bu yüzden dil gayet anlaşılır ve sadedir. İmgeye söz sanatlarına yer verilmesi doğru. Kimi nazım biçimlerinde nazım biriminin dörtlük olması artık tabii ki hece kullanıldı. Bu yüzden de nazım birimi dörtlük. Uyak ve rediften ahenk unsuru olarak yararlanılması bu da doğrudur. Cevabım Bursa.
Cumhuriyet dönemi edebiyatı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dilde sadeleşme sağlanmış, hemen hemen her konu ve türde eserler verilmiştir. Doğru. Şiirde önce hece ölçüsü sonra serbest ölçü kullanılmış, aruzu devam ettirenler de görülmüştür. Tamam. Roman ve öyküde özellikle toplumsal sorunlar işlenmiş, değişik konulara da yer verilmiştir. Doğru. Tiyatro, deneme, makale, eleştiri alanında gelişmeler olmuş, pek çok yazar farklı konuları işlemiştir. Romanda klasizm ve romantizm, şiirde realizm ve naturalizm etkili olmuştur. Yanlış arkadaşlar. Romanda daha çok realizm etkili olmuş, klasizm değil. Bu durumda cevabım E şıkkı. Yukarıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda görülen bir topluluğa ait bir özellik değildir? Garipçiler ve toplumcu gerçekçilerin yenileşmek için geleneklerin tümüyle yok sayılması gerektiği tezini doğru bulmamışlar. Doğru. Adana şıkkını eliyoruz. Aruz ölçüsünü kullansalar da dillerinde sadeleştirme yoluna gitmişlerdir. Doğrudur, bunu da eledik. Devam edelim. Şiirde ölçü, uyak gibi biçimsel sınırlamaların şairin iç dünyasının şiire olduğu gibi yansımasını engellediğini düşünmüşler. Garipçiler ve toplumcu gerçekçiler arkadaşlar buna çok uymamışlar. Ölçü ve uyağı reddetmişler biliyorsunuz. Bu da doğru. Batı edebiyatından sone, terzarima gibi yeni nazım biçimlerini almışlar. Bu nazım biçimlerini edebiyatımızda ilk kez kullanmışlar. Yanlış arkadaşlar. Sone, terzarima gibi nazım biçimleri e, biraz Tanzimat ikinci dönemde kullanılmış. Tam anlamıyla da Servet-i Fünun döneminde kullanılmıştır. Bu durumda cevabım Denizli. Köylüyü ve yoksul insanı kendi siyasal alanlarına çekebilmek için edebiyatı bir araç olarak kullanmışlar. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli. Milli Edebiyat döneminde görülen özelliklerinden hangisi Cumhuriyet döneminde bütün edebiyat toplulukları tarafından sürdürülmüştür? Halk edebiyatına örnek alma yanlış arkadaşlar, bu hepsinde yok biliyorsunuz. Türkçe sözcükleri kullanmayı önemseme doğrudur. Cumhuriyet dönemi şiir toplulukları tarafından kabul görülen ve devam ettirilen bir özelliktir. Şiirde söz sanatlarına yer verme hepsinde yok arkadaşlar. Şiirde bireysel duyguların yanında toplumsal sorunları da işleme, hayır. Öyküde Maupassant tarzını tercih etme, yani olay hikayesini tercih etme diyor. Bütün sanatçılar buna uymamış çünkü biliyorsunuz ki durum hikayesini yazanlar da var. Bu durumda cevabım Bursa. Yukarıdakilerden hangisi ilk kez Cumhuriyet döneminde görülen bir yazınsal etkinlik değildir? Durum öyküsü arkadaşlar diyor. Şimdi baktığımızda durum öyküsü Sait Faik Abasıyanık'la Memduh Şevket Esendal aklımıza gelecek ve Cumhuriyet döneminde bu. Toplumcu gerçekçi arkadaşlar Nazım Hikmet aklımıza gelsin. Cumhuriyet dönemi. Fütürist şiir arkadaşlar. Nazım Hikmet biliyorsunuz Rus sanatçı Mayakovski'den etkilendi ve onun gibi şiir yazmaya çalıştı. Fütürizm akımından etkilendi Cumhuriyet dönemi biliyorsunuz. Postmodern roman aklınıza Orhan Pamuk, Oğuz Atay gelsin. Cumhuriyet dönemi ilk kez bunu da eledik. Aydınlara yönelik roman arkadaşlar ilk kez Cumhuriyet döneminde değil biliyorsunuz. Cevabımız şöyle şunları elediğimizde Edirne şıkkı olur.
Cumhuriyet dönemi şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Atatürk'ü tanıtan ve öven şiirlerin yazıldığı doğru. Atatürk ilke inkılapları söz konusu, onlara da bağlı kalınmış. Milli Edebiyat şiirinden zamanla uzaklaşıldı. Cumhuriyet'in ilk döneminde Milli Edebiyat döneminin etkisini görebiliriz ama daha sonradan fazla şiir toplulukları ortaya çıktığı için bundan uzaklaşmışlar. Bazı dünya görüşlerini anlatan şiirlerin kaleme alındığı doğru. Bir dergi etrafında toplanma geleneğinin terk edildiği yanlış arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde de biliyorsunuz ki devam eden dergiler var. Özellikle mesela Necip Fazıl'ın Büyük Doğu olsun, Ağaç olsun çok önemli dergileri var. Dolayısıyla cevabım Denizli. Yaşamı ilgilendiren her konunun şiire yansıdığı, bu da doğrudur. Cevap Denizli şıkkı. Numaralanmış yargılardan hangisi bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinin bir özelliği değildir? Farklı şiir anlayışı temsilcilerinin şiir yazmayı sürdürmesi doğru. İkinci yeniye özgü sanat anlayışına yeniden değer verilmek istenmesi doğrudur. İçeriğe yapı ve söyleyişten daha çok önem verilmesi yanlış arkadaşlar. Burada üslup önemli, içerik o kadar önemli değildir biliyorsunuz ki bu durumda cevabım C şıkkı. İmgeye önem verilerek yeni imgelerin peşinde koşulması. Evet, yani kapalı anlatıma, imgeye, söz sanatlarına önem veriliyor, doğru. Şiirin düz yazıya yaklaştırılmaya çalışılması, bunu da eliyoruz. Cevabım C. Cumhuriyet dönemi Türk şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mehmet Akif, Yahya Kemal gibi e, kimi sanatçılar bu dönemde eski anlayışlarını sürdürmüşlerdir. Beş hececiler memleket edebiyatı anlayışı doğrultusunda eserler oluşturmuştur. Doğru. Ahmet Hamdi, Cahit Sıtkı, Necip Fazıl gibi sanatçılar öz yani saf şiir anlayışıyla estetik yönü güçlü eserler yazmışlardır. Doğrudur. Cahit Külebi, Behçet Necatigil gibi sanatçılar kendine özgü yeni şiir anlayışlarını geliştirmiştir. Doğru. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen dönemi şairleri toplumsal sorunlar yerine bireysel duygulanmaları şiirleştirmiştir. Yanlış arkadaşlar. altmış ve seksen darbenin de olduğu bir dönem, siyasi çalkantılar olduğu için arkadaşlar toplumsal sorunlar dile getirilmiştir. Bu dönemde cevabım E şıkkı. Bu dizelerden yola çıkılarak Cumhuriyet dönemi Türk şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ölçü ve kafiye gibi ahenk unsurlarının ilgi görmediği doğru arkadaşlar. Bir kere burada dörtlük yok. Düzenli dizeler olmadığı için ölçü ve kafiye önemsenmemiş, doğru. Dilin yabancı sözcüklerden genellikle arındığı, gözlerine bakıyorum. Denizden çıkarılmış bir tabaktaki kuş resmi. Dağınık köy evleri gibi orada burada, sepetteki sümbül soğanı gibi gölgeli. Gördüğünüz gibi yabancı sözcük yok, bu da doğru. Serbest şiir öne çıkmış, bu da doğru arkadaşlar. Bireysel bakış açısının şiirde işlendiği bireysel bir bakış açısı var. Denizden çıkarılmış tabaktaki kuş resmi ifadesi gayet bireysel. Söz sanatlarının tamamen terk edildiği yanlış arkadaşlar. Dağınık köy evleri gibi derken zaten burada teşbih var gördüğünüz gibi, tamamen terk edildiğini söyleyemeyiz. Sümbül soğanı gibi gölgeli derken tabaktaki kuş resmi. Burada gördüğünüz gibi söz sanatları var. Cevabım E şıkkı.
Numaralanmış yargılardan hangisi Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı için doğru değildir? Aruz ölçüsü bırakılmıştır. Cumhuriyet'in ilk zamanlarında kullanılsa bile arkadaşlar sonradan terk edilmiş, doğru. Dilde sadeleşme hareketi başarıya ulaşmış ve İstanbul Türkçesi esas alınmaya başlanmıştır. Doğru. Edebiyatımız İstanbul aydınlarının tek elinden kurtulmaya başlanmıştır. Romanda ve hikayede halk gerçekleri tamamen yerleşmiştir. Tamam. Edebiyatımız batıdaki gelişmeleri bırakmış, özgün bir çizgiye doğru yol almıştır. Batıdaki gelişmeleri bıraktığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Cevabım E şıkkı. Numaralanmış yargılardan hangisi Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda ortak bir özelliktir? Dilin sadeleşmesi arkadaşlar Cumhuriyet dönemi bütün e, toplulukların, bütün sanatçıların ortak bir e, özelliğidir, amacıdır. Bu yüzden cevabım A şıkkı. İmgeci anlatımın terk edilmesi, hayır. İmgeci anlatımla yazmaya devam edenler de var. Toplum için sanat anlayışının benimsenmesi, sanat için sanat görüşü de var arkadaşlar. Garipçilerde falan biliyorsunuz. Edebiyata sosyal bir işlev yüklenmesinin doğru bulunmaması, hepsinde bu yok. Çünkü bazıları da bireyseldir, toplumsal değildir. Dolayısıyla baktığımızda ortak özellik olamaz, bunu da eliyoruz. Anlatımda soyutlaşmanın önüne geçilmesi. E, tamamen bunu da söyleyemeyiz. Ortak bir özellik değil. Çünkü somut konular da var arkadaşlar. Realizm de var, gerçekçilik de var. Bunu da elediğimizde cevabım A. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda aşağıdaki akımlardan hangisinin etkisinden söz edilemez? Sembolizm var arkadaşlar, biliyorsunuz ki özellikle mesela saf şiir sanatçılarında sembolizmin etkilerini görebilirsiniz. E, sembolizm varsa empresyonizm de vardır. Ona benziyor empresyonizm, izlenimcilik, yani dışarıdaki nesnelerin bizde bıraktığı izlenimi, doğa tasviri vurgusuyla biliyorsunuz ki öne çıkan yine bir e, e, akımdır. Yani dışarıda gördüğümüz nesnelerin bizde bıraktığı izlenim söz konusu sembolizme benziyor. Simgeleştirilmiş gördüğünüz gibi, bu da doğru. Fütürizm toplumcu gerçekçilerde var arkadaşlar. Şiir alanında, serbest nazımda daha doğrusu Nazım Hikmet'te falan fütürizm akımının etkilerini görebilirsiniz. Makineleşme, hız, sürat biliyorsunuz ki edebiyata, şiire giriyor. Sürrealizmde zaten baktığımızda ikinci yeniciler olsun, garipçiler olsun bundan etkilenmişler arkadaşlar. Bu da doğru. Klasizm akılcılıkla alakalı bir şey yok. Cevabım C şıkkı.